Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi tarafından Hüdavendigar Kent Parkı'nda düzenlenen MobilFest'le bilimseverler gökyüzü gözlemi, bilim gösterileri, masal dinletisi ve söyleşilerle unutulmaz anlar yaşadı.
Çocuklarımız aileyle birlikte buradalar. Bilimle iç içe olacaklar, teknolojiyle iç içe olacaklar. Yaşamlarını belki çok etkileyecek bir akşam olacak. Çocuklarımızın hayal dünyaları gelişecek. Çocuklarımızın gelecekle ilgili belki de mesleklerini bu akşam burada seçebileceği ortamda olacak.
Çocukların bilim merakını, aşkını, şevkini canlandırma adına buradayız ve güzel bir etkinlik oluyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum böyle bir etkinlik için.
Çok eğleniyoruz. Şu anda da masal dinliyoruz. Çok güzel bir etkinlik. Böyle etkinliklerin olması çok güzel.
Çocuklarımız için de yararlı şeyler ya, yararlı programlar. Böyle programların olmasını diliyoruz.
Bilimsel etkinlikler oldu. Ben beğendim. Güzeldi. Çok güzel vakit geçirdik.